Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Yaz patlıcanlarını kışa hazırlamak için birçok yöntemler var. Ben bugün patlıcanları közleme yapacağım kış için. Patlıcanlarımızı yıkadıktan sonra saplarını da keselim. Şöyle birkaç yerinden bıçaklara delip şöyle, şöyle fırın tepsimize yerleştirelim. Patlıcanlarımızı ısıttığımız iki yüz derece fırınımıza gönderiyorum. Patlıcanımız fırından çıktı ve hemen soğutmadan şöyle hemen bir poşete koyalım patlıcanlarımızı. Daha sonra da poşetimizin ağzını hemen kapatıyoruz. Bu şekilde bağlayalım ve en az yarım saat kadar bekletelim. Patlıcanlarımız poşette soğuduktan sonra çevirelim tepsiye. Poşette beklettiğimiz patlıcanlar yumuşacık olmuş ve soyulmaya hazır. Bu şekilde çok kolay soyuluyor. Patlıcanlarımızı soyduktan sonra hemen küçük küçük doğrayalım. Doğradığımız patlıcanı şöyle poşetleyip hemen bir kullanımlık olarak poşetliyoruz. Poşete koyduktan sonra şöyle inceltelim bastırarak ki dondurucudan çıkardığımızda çabucak erisin. Bu şekilde poşetledikten sonra tek kullanımlık olarak hazırlıyoruz ve dondurucuya atıyoruz. Yeni tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.